Oğlum ne buldum?
Ne buldun?
Ne buldum? Oğlum var ya bak. İnanılmaz bir şey bunlar bak.
Oğlum. Oğlum patlayıcı bunlar, manyak mısın?
Bak var ya. Hayır ya, ya ne patlayıcısı bunlar var ya. Konfeti çıkarıyor. Konfeti hava havai fişek gibi ya.
Emin misin?
Ya ge- şurada yaptım ileride konfeti çıktı.
Harbi mi?
Evet.
Aa güzel.
İnanılmaz bir şey.
Dur deneyelim.
Hadi.
Hadi hadi bekliyorum. Hop.
Oo!
Oğlum çok iyiydi.
Oğlum!
Ne oldu?
Kafa, kafan kalmış.
Ne?
Sadece kafan var.
E pat...
Oğlum vücut parçalarını gördüm de.
Lan.
Tarlaya falan gitti. Tarlaya gitti. Sonra mağaraya gitti. Oğlum oraya bir bakmamız lazım.
Ben bu çocuğu döverim. Ya arızalı mısın sen?
La oğlum sen niye onların içine giriyorsun ki? Sende arıza var.
E sen dedin. Hani bu patlayıcı değildi, havai fişekti?
E, la tamam da yani onların içi konfeti içine girsen böyle olur zaten.
Ya oğlum ya.
Gel şu vücut parçalarını bulalım.
Senin kafana tüküreyim. Dur. Bak. Halime bak.
<laughs> Tipe bak.
Bu ne oğlum? Dur.
Ha, böyle kaldın işte.
Yani sen tarla mı dedin ilk önce?
Şimdi bir tane tarlada var ama ne ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane tarlada tutuyor.
Oha, buraya kadar patlatmış.
Evet o bir tık fazla olmuş.
Oğlum köylüler bizi görse gebertecek bu arada ya.
Ya köylüleri var ya şimdi. Hadi senin vücudun yok. Nerede?
Yapboz mu bu? Takacağım mı yerine kolumu bacağımı?
Galiba bak bak buraya buraya doğru gitti bak bir tanesi ama. Oğlum ne kadar uzağa gitmiş lan. Şimdi fark ediyorum.
Oğlum buralara mı uçtular? Çok uzakta.
Oğlum burada bir şeyin düştü ama aha. Dur la bir şey buldum.
Ben bu tarlayı böyle hasat, hasat ederim, dur.
Oğlum buldum buldum.
Buldun mu? Hani?
Ha burada bak.
E tatla ver bana.
Al toplarsın. <laughs>
Ne bu? Aa, göğüs parçam.
Ha, göğüs parçan <laughs> toplarsın artık.
Tamam, göğüs parçam. Ya
Oğlum kayboldun da bir anda.
bir şey diyeceğim, bu tarlada olabilir belki geri birkaç parçam ya.
E, bakayım.
Şöyle baksak mı? Gözüm biraz böyle etrafı hasat et de buna bakalım. Oğlum bunları nerede birleştireceğiz ya?
Artık onları sana monte edeceğiz.
Şey vardı. Hayır <laughs> hayır. Merkezde şey vardı.
<laughs>
Bir tane e, ne denir ona? Makine vardı. Onu deneyler için kullanıyorlardı. Acaba onun içine yerleştirsek.
Aa, burada burada başka yok ben sana söyleyeyim.
Emin misin?
Eminim bak bir tanesi de şeye düştü. Böyle kale vardı burada. Nerede de kale? Oraya oraya doğru koştu böyle. Koştu.
Koştu mu? Vücut parçam koştu.
Ha. Aynen. Ya koştu derken aa, gitti oraya doğru ya.
Ya senin kafana tüküreyim. Oğlum. <laughs> Ya düştüm duruma bak ya. Nerede o?
Ee, öyle de işte hangi?
Aa, şu kalede.
Evet.
Ha, oğlum oraya nasıl çıkacağız biz? Yolu var mıydı o kaleye çıkmanın? Ben suya girmem oğlum.
Buradan çıkarız oğlum işte.
Ben suya girmem, kolum bacağım yok.
<chuckles> Bir anda batarsın sen büyük ihtimal. Bak şuradan gidelim.
Beni taşısana bir ya. Taşıyabiliyor musun sen? Kafam çok ağır mı?
Oğlum çok ağırsın. Bu ne? Kafaya bak.
Üzdü.
Taşınmıyor.
Üzdü.
Şuradan gel çıkalım işte oğlum.
Benim boyutum küçük. Ben gezerim.
Gel buradan yukarı çıkalım.
Burada merdiven var.
Al işte ya, ben merdiven yerine böyle mi çıkmayı tercih ettim?
Hadi. Tamam çıktım çıktım çıktım. Hop hop.
Sen kaleye mi çıkıyor? Kaleye mi çıktın şu an?
Evet kaleye çıkıyorum.
Oğlum merdiven mi varmış? Ben yarım saat tırmanıyorum.
Hadi bakalım. Hop hop. Selam.
Oğlum kalenin su... Ulan kafanla vurma ya.
<laughs> E şimdi bunda nerede?
İşte onu bulmak lazım.
Ona bir baksana. Kazanda pişmiyor olsun lütfen kafam.
<chuckles>
Hayır istemiyorum. Yemek var. Ee başka? Sen nereye gittin?
Oğlum burada ya- bir yukarısı var. Burada bir şeyler var.
Dur bakacağım. Ya. Önce şuralara bir bakabilir miyiz? Önce ben yakın yerlere bakacağım. Ama yok ya. Aa orada sandık var. Dur. Hop. Hop. İyi buradan geçebiliyorum. Lan burada değil, burada değil. Orada bir şey var. Oo.
Oğlum çatıya çıktım.
Oo Yusuf Emir.
Ne oldu?
Bu kalede bayağı güzel şeyler varmış ha.
Oğlum kaleyi boş ver şimdi vücut parçanı bulmamız lazım.
Başlayacağım vücut parçasına ya.
La benim sanki ya, Allah triplere bak, al- almayalım tamam ya.
Patlatan sensin.
La ne fark ediyor sanki benim vücut parçam. Kafayla dolaşırsın öyle.
Oğlum göremiyorum, bulutlar dolu. Ee, tamam çıktım. Hadi. Başaracağım. Başaracağım.
Hop.
Hadi.
Oğlum bacağım var la burada.
Bacağım oradan arıyor.
<chuckles>
Ah. Yunus Tepe bacak.
Bacağım var. Buradan nasıl buradan, buradan nasıl geri çıkacağız ama?
Ya bak şuradan.
Oo! Oğlum sanırım bacağım kırıldı ya.
<laughs> Beni tutabilir misin havada?
La seni nasıl hava tutayım?
Atlıyorum üstüne, tut beni.
Çok a- çok ağırsın, tuttum.
Tut beni, tut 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 tut. Heh. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok.
Güzel güzel.
Ee, gece oluyor, uyusak mı ya? Sabah diğer parçalara bakarız. Ya çok...
Ya kö köyde uyuyalım oğlum hem direkt.
Hı, aşağı iniyorum ben. Ben niye böyle bir şey oldum ya? Ben bir de ok almışım, yay almamışım.
Konfe konfetilerin konfetinin arasına girersen böyle olur.
Kafama tükürdüm. Bak. Bunlar patlatmıyor dedi bana. Sonra vücut...
Konf o ya ne alaka, konfeti patlatıyor kardeşim yani sonuç olarak patlıyorsun.
Kolum bacağım ayrı bölgelere gitti. Başlatma.
Oğlum bu ne, burada yatak yok.
Neyse ben yatıyorum. Sabah görüşürüz. Tamam. Neredesin?
Oğlum diğer evde bir uyudum var ya. Tak.
Oha. Oğlum.
Ha işte.
Adam adam. Adam. Gel gel.
Bulduk.
Şimdi sen nerede demiştin? Kale dedin. Tarla dedin.
Oğlum kale dedim, tarla dedim. Bir de daha doğru gördüm de.
Daha hangi dağ oğlum? Baksana sıra dağlar dolu her yer.
Oğlum. Hepsine bakalım yani. Buraya yakın daha düştü oğlum işte.
O zaman evin oradan bakacağız.
Evet. Oradaki yakın daha düştü.
Ben hızlı hızlı hop hop hop. Küçük olmanın avantajları. Sıvışıyorum.
Oğlum bu dağın hangi... Dağın tepesine mi yamacına mı düştü?
Oğlum tepesine kadar gücü yoktur, yamacına düşmüştür. Nereye gidecek?
Dur geliyorum. Oğlum küçük ama çok kötü ya. Eh.
Bir bak.
Buralarda bir bakalım, etrafı gezelim. Ne var ne yok.
İnşallah bulacağız.
Eh. Öldüm bittim. Bu ah. Bak senin patlayıcı buraya kadar gelmiş.
Harbiden oğlum bu nasıl bir patlamaymış?
O zaman burada da vardı.
E bana niye bir şey olmadı buraya geldiyse?
O benim sorunum değil.
Ya, benim de sorun değil işte.
O ne lan?
Oğlum bunlar ne?
Çok korkunç. Yürü git. Benim yerim. Hüseyin şu kılıcı al. Şu kılıcı al. Al şunu.
Hangi...
Al şunu.
Oğlum bunu nereden buldun lan?
Kaledeydi. İndirsin. Adamsın hadi.
Oğlum yalnız var ya bak. Zırha. Dur. Tık. O zırhı iyi ki de bulmuşum ha. Tık.
Süpersin. Süpersin. Burada bir şey yok.
Oğlum bunlar niye bu kadar güçlü?
Ne bileyim ben. Sen öldür onları. Aa bana geliyor. Hüseyin. Tamam.
Oğlum buraya ya düşe düşe cidden buraya mı düştü?
Gel gel bir de buraya bakalım.
Bak.
Burada da var.
Oğlum bura nere?
Bilmiyorum, burada büyük ihtimalle bak. En sonda olur hep. Gir bakayım.
Yani en sonunda olmuyormuş demek bazı şeyler.
<laughs> Kafam kaldı.
Burada çıkmazsa patlarım ha.
Oğlum ya. Burada var mı?
E oğlum nerede bu?
Aa burada var.
Ner-, nerede?
Kolumu buldum.
Konu buldun. Ne kaldı oğlum?
Göğüs, kol, bacak. Aa kafanın bağlantısı yok.
Aa. Aa şey düştü.
Nereye düştü o?
Oğlum mağaraya düştü o. Gel gel gel.
Mağara, hangi mağara oğlum? Köyde elli tane mağara aç deliği vardı.
Oğlum. Oğlum buraya yakın mağaradır. Nere olacak dedim ya işte.
Aa o şey var. Direkt derin, derin koyuk var. Orada e, yaratıklar var diye bizi sokmuyorlar oraya.
Evet.
Oraya oğlum biz oraya girersek.
Tamam oraya aç. Gel gel. Ya bana güven. Bak e, şu şeye, kıyafete yakışıklıya bak.
Ulan o kadar yar- ellerinizde ekipmanlar var. Niye asker yetiştirmediniz bu köyde, ben onu anlamadım. Neyse. Gir şuradan. Ee, neredeydi o mağara ya? Sen hatırlıyor musun?
Gel.
Buralardaydı sanki.
Şurası oğlum işte.
Mağara, mağara diyoruz. Aa!
Oğlum buraya işte gel. Oğlum bunlardan var yine ya.
Geldim geldim geldim.
Ay.
Ee, o pek hoş, pek tatlı şeyler.
Uzayın ba- sen dikkatli gel, ben bunları yine tak.
İndirsene, sen adamsın, sen adamsın, yaparsın, koçumsun. Hadi bakayım. Hadi koçum.
Yalnız bu bunlar güçlüymüş ya.
Hadi, hadi. Süper. Oo, başka var mı? Sandık.
Oğlum ne kadar, oğlum burada birden fazla sandık var. Acaba içinde değerli eşyalar var mıdır la?
Boş, boş. Benim oradaki boştu. Başka var mı?
Bu boş.
O, o boş.
Ya boş ne kardeşim ya.
Hüseyin!
Ne?
Hadi koçum, hadi koçum. Ha, tamam üstüme geliyorlar. Burada var. Lan kafa parçamı buldum.
Buldun mu?
Kafa parçamı buldum.
Oğlum bu buradaki şeyler nereye kadar gidiyor ya? Bitti galiba. Bu nasıl?
Yardım et, geliyor.
Geldim.
Gelme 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 gelme. Gelme.
Sen ne kime doluyorsun lan?
Ha? Süper. Gel çıkalım. Ee, bunu nerede birleştireceğiz?
Şu şey dedin, alet var dedin, o alet yok mu burada?
<laughs> Ha evet, oraya bir gidelim. Orada şey yapıyordu, böyle mutant şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Biyoteknolojik insan falan gibi bir şey. Belki benim parçaları birleştirir o. Köy köy de teknolojik köy mübarek.
Yani inşallah yapıyordur. Yapmıyorsa çok gülerim.
Buraydı sanırım.
Yapmıyorsa hayatına böyle devam edeceksin.
Aa gel bura.
Bunun içine mi giriyorsun acaba?
Aa evet. Dur. Aa bunları sen yerleştirmen lazım.
Ver.
Bak. Orada kafam için yukarıda bir boşluk var. Ben içerideyken yerleştir. Al bunları. Ay kafamın yarısı da orada duruyor.
Tamam.
Bekliyorum ben seni.
<chuckles> Oğlum! Yapıyorum. Hazır mısın?
Yap. Yap, başlat.
B- böyle kalmak ister misin?
Hayır. Başlat çabuk.
İstersin bence.
Başlat şunu.
Koydum.
Aha. Oh.
Niye düzeldi ki ya? Oğlum eski halin güzeldi.
Kolum. Ah şey şey. Artık kolum var. Kılıcımı versene. Ben dalamıyordum onlara.
Al.
Ay onu ver, onu ben buldum.
Ee, bana vermeyecektin o zaman. Ee.
Kalede var, kalede var. Gideriz şimdi. Sen onu ver bana.
Tamam.
Yey. Gel. O kalede bak, sana göstereyim bir şeyler. Kafana tüküreyim. Geri zekalı.
Aa!